Arkadaşlar. Acaba arkadaşlar bu arada acaba ya eski harita vardır ya da belki yeni bir harita vardır. Bir bakmak istedim. Eğer var mı harita yoksa yok. Çünkü bir tane. Oo! Evet arkadaşlar, yine bu diğer haritalardan bulduk. Arkadaşlar harita bulduk yine. Arkadaşlar lütfen bunun için 20.000 like istiyorum arkadaşlar. Lütfen beni kırmazsınız değil mi? Lütfen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. İki video yayınlayacağım. Mutlu kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.